Selamün aleyküm. Elinizde sihirli halkayla on tane küçük gözlemele ile baş batın. Çok büyük olmasın, çok da küçük de olmasın. Onu iki zürafa ile geri dönün. Geri döndüğünüz o iki zürafanın üstüne iki zürafa ile başlayacaksınız. Baştan ve sondan arttırarak sayınız on üç olacak. Geri döndüğünüzdeki attığınız e, ipi biraz çok gevşek bırakmayın ki kenar kısımlarda potluk gözükmesin. Çünkü kalp şeklini verdiğimizde e, kalp şeklini verdiğimizde e, kontur çekeceğimiz için yarıda çekeceğiz kontürü. O yüzden e, biraz pot bırakmayın. Küçük, e, ben zaten ipimi kısa tuttum. Siz kendinize göre ayarlayın ipinizi. Ben kısa bir şekilde ip eklemeyi de gösterdim. E, nasıl kaybolduğunu. Bu şekilde beş tane yaprak yapacaksınız. Elinizde beş tane yaprak olacak ama o ilk başta yaptığınız sihirli halkanın ipini hiçbir şekilde kesmeyin. Çünkü o bize en son lazım olacak.
Sayınız şu an on üç oldu. on üç oldu. Karşıya köprü atarken biraz gevşek bırakalım ki e, arada şey olmasın, sıkıntı olmasın. altı zürafa ile, ile başlayacağız. İlk baş, ilk değil, onun yanındakine batıyoruz ip iğnemizi. altı tane zürafa ile başlıyoruz. altı, beş, dört, üç diye. Yanında da altı zürafa kalacak ki kalp şeklini verelim. Ee, altı geri aşağı inerken en dibe batacaksınız. Kusura bakmayın, ilk defa seslendirme yaptığım için karıştırabiliyorum. Özür dilerim herkesten. Aynı bu şekilde beş tane yaprak olacak elimizde. beş yaprak olduktan sonra tekrar ben video atacağım. Bu sefer kontürünü çekmesini göstereceğim. beş katlı beş kat ipinle kontürü çekeceğiz ve yarıda çekeceğiz. Yarıda çekmemizin amacı o volümü vermemiz lazım. Kalp şeklini de vermemiz lazım ki yarıda yapmamız lazım. O yüzden tekrar video, diğer videoda görüşmek üzere.